Arabanın karnı acıkmış biraz. Karnını doyuruyor araba.
Arabanın mı? Karşımızda ERBAA.
Karayaka Köprüsü.
Birazdan Karayaka Köprüsü.
Hoca kaç tane takipçim var?
Nerede?
Senin YouTube'da.
YouTube'da 1700 küsür.
İyi.
Park Vadi yandan geçiyoruz. Hız sınırı 60'a mı? Bura.
Hı hı. Ben 50 ile gidiyorum.
ERBAA Spor Tesisleri var yanımızda. Hemen sağ tarafta organize sanayi. ERBAA. Erbaa'ya yağmur yağmış.
Evet.
Bizim o yana yağmadı.
Doğru.
Evet, gördüğünüz gibi Erbaa'ya yağmur yağmış. Hemen sağ tarafta stadyum yapılıyor. Aman taksi. Gazını nereden alacaksın?
Ben, bu Hakkari Petrol var, orada alıyorum.
He.
Kazanma, benzin alacağım.
Benzin mi? LPG'nin de bir şey hükmü kalmadı.
Yok yok. 1 litre LPG ile kaç kilometre gidersin? 1 litre benzinle kaç kilometre gidersin? Değil mi?
He, bilemiyorum işte. Onu depoyu doldurup denemen lazım.
Evet.
Para olarak değil de litre olarak. Tamam.
Mesela Tokat'a gideceksin. Burada Erbaa'da dolduracaksın.
Aç.
Kilometreyi sıfır alacaksın.
Evet.
Bir de gelince litreye bakacaksın işte kaç litre alıyor.
Evet.
Paraya bakarsan para sabit diye baksana şeyden fiyatı bile kaldırmışlar.
Hmm.
Mazot benzini her gün değişiyor diye.
%30 verecekler biraz daha bekle ya.
%30'dan fazla.
Fazla mı verecekler?
Fazla fazla. Yani asgari ücrete %50'yi geçti. Verip de
Pekala sana, senin maaşı kaç lira?
benim maaş 4200.
Ona %40 mı verecekler?
Bilemiyorum işte bir hal yapılacak yani. Seyyanen yapılacak. Bir şeyler yapılacak. O zaman millet ayaklanır yani. Asgari ücreti %50'yi geçti yani.
Geçti değil mi?
50,5.
Evde bakım parası da artmış biliyor musun?
Ne?
Evde bakım parası da arttı.
O hepsi artıyor zaten.
2700 lira mı ne olmuş herhalde bakım parası?
Da yok daha olmadı.
Olmuş olmuş. Asgari ücrete bağlamış o da.
Asgari ücrete bağlı değil. O senin dediğin ne biliyor musun?
Hı.
2700 diyor, 2800 bilmem kaç. Gelir yapılıyor ya kişi başı.
He?
Kişi başı.
He.
Gelir testine bakıyorlar evde bakımda.
He.
Şu anda yılbaşına kadar 1705 liraydı.
Hı.
Senin gelirin kişi başı onu geçerse evde bakım parası alamıyorsun. Şimdi de 2850 he kişiye bölümü he.
Kişiye bölümü.
O şeye bağlı. Asgari ücrete bağlı değil o. Memur maaşına bağlı. Akkayalar mı? Buranın adı değişti mi petrolün?
İnşallah inşallah.
Adı neydi? Hazar Petrolü.
Hazar Petrol.
11.75. Vay be. Motorin 10.98.
Tüp 8.
11.75 benzin.